Selamun aleyküm arkadaşlar. Yaz geldi. Şimdi kar lastiklerini söküp yazlık lastikleri takacağız. Bunları değiştirirken de fren hidroliğini değiştireceğim.
Evet.
Fren hidroliği şimdiye kadar hiç değişmediğini düşünüyorum. Şöyle bir enjektör aldım 60'lık. Şu şekilde. 60'lık enjektörle bunu çekeceğiz. Daha sonra her teker burada iki tane de DOT 4 aldım 1 litrelik. Hazneye doldurup değiştireceğiz. Bunun için bir aparat yaptım. Şimdi bu haznedekini çekelim. Daha sonra havayı nasıl aldığımızı tekrar göstereceğim. Video uzun olmasın diye bekletip tekrar başlatacağım arkadaşlar.
Merhabalar.
Hidroliğin tamamını boşalttık. Şöyle hazneden gördüğü gibi odaklayalım. Evet. Şimdi bundan koyacağız. İçinden çıkan hidroliğin rengi bu. Ver oğlum. Şöyle görünüyor. Şimdi buna hidroliği tamamlayacağız. Tekerleklerden arkayı söktüm zaten. Merkeze en uzaktan başlayarak öne doğru geleceğiz. Şimdi yeni aldığım hidroliği dolduracağım. Şimdi hidroliği dolduruyorum. Yeni aldığımız hidroliğin rengi de bu şekilde. Hem dökerken de bakalım. Gördüğünüz gibi daha açık renk. Şimdi bu hazneyi ağzına kadar dolduracağız.
Ağzına mı?
Evet oğlum. Tamamıyla dolduracağız.
Nasıl? Nasıl baba?
Evet, doldurduk. Kapağını kapat oğlum bunu. Tamam. Şimdi tekerleklerden hava alacağız. Oğlum bana yardım edecek. O pedala basacak. Ben de tek şeyden hava alacağım. Hava alma kısımlarından. Evet arkadaşlar. Şimdi aparatımızı taktık. Şöyle bir check valve aldım. Bunları akvaryumcularda bulabilirsiniz. Bu tek yönlü havayı, sıvıyı geçirecek, diğer yönlü geçirmeyecek. Tek yönlü geçirdiği için de bu sistem hava yapmayacak. Bunu bu şekilde alacağız. Ama buradan havayı alırken haznedeki hidroliği de takip etmemiz lazım. Oradan da bitmemesi gerekiyor. Biterse yine bu sefer oradan hava yapmaya başlayacak. Şimdi başlayalım. Oğlum pedala bas sonuna kadar. Bırak. 5 kere bas bırak yap. Bakın geri hiç çekmiyor. 5 olunca bırak. Şimdi 8 defa bas bırak yaptık. 2 defa daha yapacağız. Oğlum 2 defa daha yap.
Bakın gördüğünüz gibi akıyor. Tamam, bırak şimdi. Basma pedala. Anahtarı verir misin babacığım? Şimdi hava alma kısmı da burası.
Dur, en küçük anahtar burada.
Şöyle görebiliyor musunuz? Evet.
En küçüğünü buldum. En küçüğü burası mı? En küçüğü burası.
Hava alma kısmını şöyle kapatalım. Sıktırdık. Buranın zaten hortumdan belli oluyor. Rengi açıldı. Bir dakika, üzerine dökeceksin oğlum. Burada böyle. Şimdi 10 defa bastık. Haznedeki hidroliği bir kontrol edelim. Evet, ağzına kadar doldurmuştuk. Gördüğünüz gibi azalmış. İşlemler bu şekilde. Sırasıyla bütün tekerlekleri alacağım. Hepsini tek tek göstermeye gerek yok. En son burada debriyaj var. Şurası. Debriyaj da aynı hidrolikten geliyor. Şura. Şurada debriyajın alt merkez. Buradan da en son debriyajın havasını da alacağız. Debriyajın hidroliğini de değiştirmiş olacağız bu şekilde. En son bir de burayı alırken gösteririm. Video fazla uzun olmasın.
Domates.
Şimdi işlemlere ben devam edeceğim.
Buradayım ben. Şimdi bak biliyorum.
Bas oğlum şimdi.
Bak.
Şimdi arkadaşlar diğer tekerleğe geçtik. Bekle. Şuradan gevşetiyoruz. Şöyle. Evet. Gevşettik. Gördüğünüz gibi simsiyah çıkıyor. Bas oğlum.
Basayım.
1.
Bırak.
10 defa basacaksın. Bas.
1, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
Dibine kadar bas, bırak. Yavaş yavaş yapıyorsun.
10 kere bastı.
Yavaş yavaş yap. Hidrolik akıyor gördüğünüz gibi.
Eyvah, bu da kaçacak. Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Kaç oldu? Tamam. 2, 10 yap.
9, 10, bitti.
Gördüğünüz gibi. Tamam. Bekle. Çocuklardan. Şimdi şöyle sıkalım burayı. Evet.
Merhaba abi.
Sıktık.
Abi. Abi.
Hortumdaki hidroliğin tertemiz olduğunu görüyorsunuz zaten.
Ay, açılmıyor kapı. Sen kimsin?
Tamam. Bunu da böyle akıtalım. Doğaya zarar vermeyelim. Bu zararlı bir yağdır. Çek valften geçtikten sonra artık geri gelmez. Şimdi bir de burada arkadaşlar kaçırdığı zaman mutlaka temizlemeniz lazım. Ya suyla ya balata spreyiyle. Benim balata spreyim de var. Kaçıran yeri temizlememiz gerekiyor şöyle.
Bu çünkü boyayı zarar verir. Boyayı kaldırır. Ön tekerleklere geçince bir kere de onu göstereceğim. Şimdilik bu kadar. İki tekerleğin de arkalarının havasını aldık. Şimdi gördüğünüz gibi sistem merkezde hava şey azalmış hidrolik. Şimdi biraz daha ilave edeceğim buna. Ön tekerleklerin hidroliğini değiştireceğiz. Sonra da debriyaj. Ben 10 defa bastırdım pedala. 10 defa basınca temiz hidrolik geldi zaten. Şimdi bunu bir daha dolduralım ağzına kadar. Daha sonra fazlasını geri alacağım. Evet. Şöyle doldurduk. Kapağını kapatalım. Fren hidroliğinizin ne olduğunu bilmiyorsanız bakın kapak üzerinde yazıyor. Şöyle odaklayayım. Bakın DOT 3 ya da DOT 4 diyor ya da OR 4. DOT 3, DOT 4 kullanabilirsiniz ama DOT 5 olmaz bu araçlara. DOT 5 daha yüksek performanslı araçlar için geliştirilmiş fren hidroliği. Şimdi ön tekerleklerden devam edeceğiz. En son merkeze en yakın olan tekerlekten alacağız. Yani sol tekerlekten. Şimdi sağdakini alıyoruz. Tamam oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi debriyajdayız. Merkez burada. Şöyle bidonu da araya alacağım. Şimdi şuradan merkezi gevşetelim. Burası debriyaj alt merkez. Evet, bas oğlum şimdi. Bas. Evet, hidrolik debriyajın hidroliği de gelmeye başladı. Bas. Eline geri çek. Evet. Bas, bırak. Geri çek, tekrar bas oğlum. Evet, bas. Geri çek, tekrar bas. Aynı şekilde devam et. Evet, devam et. Devam et. Yavaş yavaş, biraz yavaş. Basılı tut. Şimdi bu aşağıya elim sığmadığı için bu şekilde kaldı. Şimdi bundan da bayağı akıttık. Şimdi debriyaj aşağı düştü. Onu bir şişireceğiz.
Çekil bakayım oradan. Aşağıda mı kaldı? Çekil. Hı. Şimdi debriyaj gördüğünüz gibi aşağıda kaldı. Bunu pompalayacağız, dolduracağız. Evet, doldu. Şimdi gel oğlum. Tekrar bas debriyaja bakalım. Şimdi debriyajın çalıştığını göreceğiz buradan.
Çalışmalar yapın.
Şimdi bir dakika şöyle. Bas babacığım. Bas oğlum. Tamam, bas bırak yap. Bas bırak yap tamamen sonuna kadar. Bırak. Bas. Bırak. Gördüğünüz gibi debriyajda çalışıyor. Şurayı da hafif yağlayacağız. Gıcırtıyı azaltacak. Şimdi işlemler bu şekilde arkadaşlar. Bitirdik. Merkeze bir bakalım. Bu da maksimumun altında. Bu yeri de güzel. Daha buna ilave etmeye gerek yok. Şöyle size de göstereyim. Şöyle odaklayalım. Evet. Maksimum çizgisi de burada. Yanda. Hidrolik maksimumun biraz altında olacak. Şimdi bir tane de yedeğim var. Hiç açmadım. Bu araç 8 yıldır bende. Şimdiye kadar da debriyajını hiç, fren hidrolini değiştirmedim ben. Onda bundan önce değişti mi bilmiyorum. Bence bundan önce de değişmemiştir. Şöyle sıktıralım akmasın. Şimdi şunu bir aktaralım. Size rengini göstereceğim. Bayağı bir rengi bozulmuş artık. Değiştirmekte fayda var. Debriyaj hidrolikleri, bu fren hidrolikleri gördüğünüz gibi rengi tamamen çamurumsu bir renk almış. Şu şekilde. Bu 60.000 kilometrede bir ya da 2 yılda bir değişmesi lazım. Ben bunu hiç değiştirmedim. Araba 200 binde yaklaşık olarak da 200 bine yaklaştı. Bu şekilde frenin bakımımızı da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi ben deneyeceğim bu frenleri. Bir yokuş inip yokuş çıkacağım. Yorumlar kısmına bunu nasıl oldu? İşte yumuşadı mı, sertleşti mi? Frende ne gibi değişiklikler oldu? İşe yaradı mı, yaramadı mı? Bunu yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İzleyen arkadaşlarım da kanala abone olup bana destek olurlarsa sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Şimdiden herkese iyi bayramlar.